Bu programda psikoterapistlerin aktardığı vaka örnekleri, kişilerin yaşam öykülerinin tamamını değil, süregelen seanslar sırasında paylaşılan birkaç yaygın görülen detayı ve en önemlisi de bu durumlara yönelik tedavi süreçlerini içermektedir. Amacımız kişilerin hayat öykülerini ifşa etmek değil, toplum sağlığı açısından belki de tedavi olamam şeklinde gelişen olumsuz algıyı yıkmaya katkı sağlayarak psikolojik destek almalarını teşvik etmektir.
Ben fakirlikten utanmam dedi ilk cümlesi. İki tane çok kuvvetli duygumuz vardır Armağan Bey, insan türünün. Birisi, dolayısıyla burada basit bir koşullanma biçimiyle birlikte danışan pislikle fakirliği eşleştirmiş. Birçok ekolün hepsini birleştirirsiniz, tek yönlü kullanırsınız. O artık kişinin kabiliyetine kalmıştır. Bu şekilde tedavi edebilirsiniz.
Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Hocam şimdi bu programda biz terapi uygulayan hocaların en unutamadıkları terapik vakayı konuşmak istiyoruz. Bugüne kaç yıldır yapıyorsunuz?
14 yıl.
Bayağı uzun. 14 yıl içinde sizi en çok etkileyen ve en unutamadığınız ve tedavi olabilen vaka hangisiydi?
Şöyle bir cevap verebilirim. Kendi kişilik yapım ve değerlerim, evrensel değerlerim konusunda unutamadığım bir vaka var. Çünkü ona karşı çok yakınlık hissetmiştim. Buna aktarım deniyor, transferans deniyor. Olumluysa olumlu transferans deniyor. Tabii yeterince miktarınca olması gerekiyor. Dolayısıyla bir danışanım var. Ve bu danışanım tiksinti üzerine bir sorun yaşıyordu. Sürekli tiksinme ve bulantı ve kusma üzerine bir problem yaşıyordu. Bunu anlatabilirim isterseniz yani.
Buyurun hocam.
Bu danışan geçmişinde işkence görmüş 80 yıllarında. Bu rejim döneminde, askeri rejim döneminde aynı zamanda çok fakir bir aileden gelen bir genç, yaşlı bir adam. Ama o zamanlar genç tabii. Şimdi eşleşmeler vardır. Tiksinti ilk önce biraz literatür olarak vereyim size. Tiksinti, insula dediğimiz bir beyin bölgesinden idare edilen bir yerdir. Ve özellikle obsesif kompulsif bozuklukla, travma sonrası stres bozukluğu gibi bazı bozukluklarla, kaygı bozukluklarıyla, depresyonla birebir etkileşim içerisindedir. Hem beyin anatomik olarak hem aynı zamanda fonksiyonel olarak. Bu minvalde beş duyu organı tarafından algılanan şeylerdir. Şimdi burada danışan fakirlikle tiksintiyi birleştirmiş. Ve danışan bana geldiğinde özellikle şu güzelleme yaptı. Kendisi de sol görüşlü bir kişiydi.
Ben fakirlikten utanmam dedi ilk cümlesi. Şimdi eğer birisi size, bir Rus edebiyatçısı, duvarda tüfek var diyorsa patlayacaktır o. Dolayısıyla ben fakirlikten utanmam diyorsa demek ki bir şeyler var orada, gömülü bir şeyler. Orası beni heyecanlandırmıştı seans esnasında. Ardından bakmak istedim kapağını açıp oraya. Baktığımda geçmişinin çok fakirlikle geçtiğini gördük. Ve geçmişindeki fakirlik özellikle pislikle eşleşmiş. Çünkü yerde yatılıyor, yerde kalkılıyor, yerde yemek yeniliyor, her şey yerde görülüyor. Ve 9 çocuklu bir aile, 11 kişi var evde, muazzam derecede kalabalık bir yapıya sahip, demografik yapıya sahip. Şimdi bu minvalde danışan şöyle bir refleks gösteriyor. Tıpkı Pavlov'un köpeklerini bilirsiniz, koşullanma üzerinedir. Ya da basitçe şöyle söyleyeyim, sürekli zil ben parmak şıklatır, et verirsem bir yerden sonra köpekte artık her şıklattığımda ete karşı salyalama başlar. Bu da bir basit bir koşullanma biçimidir. Dolayısıyla burada basit bir koşullanma biçimiyle birlikte danışan pislikle fakirliği eşleştirmiş. Ve pisliğe karşı olan tüm aynı zamanda işkence gördüğü yıllarda da tabii ki de yaşadığı pisliğe maruz kalma veya bir takım işkence metotlarıyla birlikte danışanda artık genellenmiş bir tiksinti bozukluğu var. Tiksinti bozukluğu diye bir şey yok. Tiksinti duyma hali başlıyor.
Hocam her şeyden mi tiksiniyor? Yemekten.
Özellikle çok ilginç bir şey söyleyeyim, bir akrabasında.
Aa.
Bir akrabasının ismini duyunca tiksinmeye başlıyor.
Ama o zaman o akrabayla bir şey mi olmuş hocam?
Hayır. Tamamıyla altında akrabanın geçmişindeki deneyimlerle, yani geçmişindeki yaşam biçimiyle danışanın yaşam biçimi birbirine çok benziyor olması.
Ha. Danışanın geçmiş yaşam biçimi şu andaki o akrabanın yaşam biçimine benziyor.
Yaşam biçimini eskiden benziyormuş ve anımsatma var sürekli. Mesela gözleriniz mavi Armağan Bey. Ben sizinle empatik ve sempatik bir yapıda ilişki kuruyorum. Ama ben sizi görmezsem, her mavi gözlü gördüğümde bir yerden sonra Armağan Çağlayan'a ne kadar tatlı bir vakit geçirmiştik ve ne kadar tatlı bir adamdı derim. Anlatabildim mi? Ama bu sürekli anlamda taze tutulması gereken bir uyaran. Yani zamanı düşebilir ama bu danışanı düşmüyor. Tiksinti, iki tane çok kuvvetli duygumuz vardır Armağan Bey, insan türünün. Birisi Utanç sosyal duygudur. Utanç duygusu en kuvvetli. İkincisi de tiksinti duygusudur. O biraz da evrimsel ve biyolojik, daha diğer mamallarda da olacak olan bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla danışanı böyle bir buluntu çıkarttık. Yani fakirlik ve pislikle birlikte bir eşleştirme yapmış ve her defasında kendisine bir mide bulantısı, bir karın ağrısı, özellikle bu bölgede bir karın ağrısı ve kusma isteği, bir öğürme isteği doğuyor. Tabii tedavisine nasıl geleceğiz? Tedavi kısmı burada psikoterapi uygulanması gerekiyor. Yani hiçbir ilaç bunun üstesinden gelmez. Bazı belki psikiyatristler obsesif kompulsif bozukluğuna dair bir ilaç verebilir ama bu onları kullanmasına rağmen nasıl söyleyeyim, düzelmiyor.
Düzenlemiş.
Tabii burada birinci ilerlenmesi gereken şey psikoterapidir. Burada terapistin yani bizi dinleyen terapist meslektaşlarımı da söylemek istiyorum. Burada eklektik çalışmak çok önemli diye düşünüyorum. Davranışçı yaklaşım özellikle ekollerden birisidir. Bu çözümler konusunda birincil derecede olandır. Ama sadece tek başına yetmemektedir. Dolayısıyla başka başka ekollerle birleştirilerek de bunun üzerinden üstesinden gelinebilir.
Tedavi oldu mu hocam?
Oldu, oldu.
Normal hayatına geri döndü.
Tamamen normal hayatına geri döndü. Kaliteli bir yaşama denk geldi.
Tiksinmeden yaşayabiliyor artık.
Hayır, tiksinmeden yaşamak mümkün değil. Tiksinerek yaşıyor ama uyumlu zamanlarda, doğru zamanlar tiksinme yaşıyor.
Ha, doğru zamanda.
Yani mesela insan dışkısı, salivadır, işte semendir. Bunları gördüğünde siz ben gibi tiksiniyordur. Ama şey konuda tiksinmiyor.
Hocam normal hayat, sıradan günlük hayatını etkiliyor muymuş o zaman?
Tabii şimdi psikoterapiye ne zaman gelinir? Psikoterapiye günlük yaşam kalitesi bozulduğu zaman gelinir. Artık işlevsellik ve rasyonelite kalmamıştır. Artık kişi kendi idamesini yaptıramıyordur, yapamıyordur. Dolayısıyla danışanın gelmesi sebebi de konfor tamamen bozulmuş artık günlük yaşam kalitesi içinde. Hatta yıllarca çalışamıyor.
Bu sebeple.
Tabii memur kendisi, emekli ve bu yüzden çalışamıyor.
Çünkü bir şeye dokunuyor, bunu tutmamam lazım diyor herhalde.
Tutmamam lazım dedi. Tam bir obsesif kompulsif bozukluğunun şeyleri değil mi?
Evet.
Ondan tiksindim, bunu görmeyeyim, bu işte şey.
Peki hocam işkenceyle bağlantısı neymiş?
Dolayısıyla işkenceyle bağlantısı söylemem sakıncası yok herhalde değil mi?
Oldu.
Biraz bir hatta utanç duygusunda yaşanması açısından önemli olabilir. Dışkı yedirmek, çamurlu şeyler, gıdalar vermek suretiyle böyle şeyler var.
Yani öyle işkence görmüş.
Öyle işkence görüyor. Kendisi değil tabii sadece, bütün arkadaşlarıyla birlikte.
Dolayısıyla arkadaşlarına da şahit oluyor.
Şahit oluyor tabii. Şimdi insan failliği tanıklıkla başlar aslında. Orada da fail olarak kendisi bir Tanık olarak da başlıyor. Kendisi de deneyimleyerek, öz deneyimiyle birlikte bir fail oluyor. Anlatabiliyor muyum? Hem kendisine tanık oluyor, hem bir başkasına tanık oluyor. Şimdi burada iki tane duygu yaşıyorsunuz o zaman. Tiksinti ve utanç duygularını yaşıyorsunuz. En kuvvetli iki tane duygular demiştim. Dolayısıyla danışan mesela o akrabasına karşı utanç duyuyor. Çünkü ben nasıl ondan böyle bir şey hissedebilirim diyor. Yani düşünün, ben şöyle sağıma bakıyorum, soluma bir baktım, sizi görünce öğürmeye başlıyorum, gaz çıkartmaya başlıyorum, böyle reflüm başlıyor değil mi? O demek ki çok organik bir uyarılma var burada. Daha artık psikosomatik dediğimiz bedene vurmuş. Danışan da bu şekildeydi.
Evli miydi hocam?
Evli tabii.
Çocuklar var.
Var.
Ve onlar da etkileniyordur tabii.
Onlar ekonomik anlamda çok etkilenmişler. Çünkü işlevsellik bozuluyor artık. Adam işine gidemiyor.
Ha, eve giren para da bitiyor.
Tabii.
Bir tane insanın psikolojik rahatsızlığı aslında ne kadar çok insanı etkiliyor.
Ruh sağlığı yani beden sağlığından kadar önemlidir. Şimdi şey gibi benziyor. Beden, ruh sağlığı biraz da konformist bir açıdan bakılıyor ama elzem bulan en önemli şey. Yani düşünsenize, sizin kendinizin sağlıklı olduğuna kanaat getiren zihin sisteminin bulunduğu organ bozulduğunda ne yaşayabilirsiniz?
Doğru.
Topuk dikeni değil mi bu?
Doğal olarak o da normal hayatı etkiliyor. Para kazanmayı, her şeyi etkiliyor.
Tabii ki de. Her şey tüm ilişki biçimlerini etkilemeye başlıyor.
Ne kadar sürede tedavi oldu hocam?
Bunu söylemem uygun değil.
Değil peki.
Değil.
Çünkü diğer hastalar kendine kerterez alır. Evet, doğru.
Tabii yani diğer terapistler ben kendisini değerlendirebilir. O yüzden hassas gitmem gerekiyor. Yani bu biliyorsunuz sizinle burada bulunmak benim için en önemli. Bir kere önemli bir şekilde konsültasyon dediğimiz bir program şey yapıyoruz. Konsültasyon vaka takdimidir aslında. Hani biraz daha şeyinden çok magazinel kısmından çok aslında burada sizin de maksadınız gibi işlevselliği ve önemini belirtmek için oluyor. Ama bazı etik kurallardan dolayı söylemem uygun değil.
Tamam hocam. Etik kurallar en önemli kurallar.
En önemli kurallar.
Peki şu anda ilişkiniz var mı hala?
Yok, biter. Danışanlığın son seanstan sonra biter.
Bazen bazı psikoterapistler takip ediyor ya sonradan.
Terapistin burada ben öyle salık ediyorum. Danışan terapistine ulaşıyor. Sen iyi misin diye aradığında bu anne babalıktır artık bu. Oğlum iyi misin, ne yaptın demek mi?
Ha, şu andaki durumunu merak ettim de iyi mi diye.
Yok yok, iyi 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 iyi. İyi. Çünkü arada bana mesajlar atıyor. Teşekkür ederim, çok konforlu bir yaşam sürüyorum gibi.
Ha, o zaman iyi.
Tabii oradan biliyorum ben. Oradan biliyorum ama bu şunu söyleyeyim.
Bu şu demek değildir, hani ben şu hastalığı tedavi ettim. Bu hasta tedavi yöntemlerinden birisi psikoterapi demek için geldim. Böyle bir şeyin kökenini söyleyerek bir psikoterapi yaparak olabilir. Ekoller olarak söyleyebiliriz Armağan Bey. Bilişsel davranışçı ekol, psikodinamik ekol, varoluşçu ekol, çözümleyici ekol. Birçok ekolün hepsini birleştirirsiniz, tek yönlü kullanırsınız. O artık kişinin kabiliyetine kalmıştır. Eğitim birikimine, akademik birikimine ve mesleki birikimine kalmıştır. Bu şekilde tedavi edebilirsiniz.
Vallahi hocam ilginç bir vakaymış. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Geldiğiniz için. Sağ olun hocam.
Mersi. Mersi.